Allah'tan umut kesilmez. Metin, oğlum. Dayan, gayret et. Bismillah. Euzubillahim.
Arkadaşım ölüyor. Metin gidiyor. Gözümün önünde gidiyor Metin. Arkadaşım ölüyor ya. Ölüyor. Ölüyor. Ne? Ne oluyor? Yoksa...
Açım dedi.
Aç mı? Yani?
Dur bakalım, Allah hayra çıkarsın.
Oh be. Şükürler olsun. Allah'ım. Şükürler olsun ya Rabbim.
Hı hı.
Tamam. Şşş.
Tamam ben...
Sus.
Hı hı. Ben müsait bir zamanda...
Tamam. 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 Şşş.
Bir saniye. Ya sustur şunu.
Tamam oğlum tamam. Sus. Sus.
Sonra görüşelim usta.
Tamam. Ah! Ah!
Sustur lan şunu. Sustur lan. Sustur lan. Sustur. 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 Ya çattık be.
Yapma!
Ya sen de kes sesini.
Tamam canım.
Bunun içinde senin bayram tebriğin var. Bayram.
Hepimizin inşallah, hepimizin.
Bak. Bak ne yazıyor teyzeciğim. Anlamlı bir gerileme tespit edilmiştir. Gördün mü bak?
<laughs> Candan düpedüz nefret ediyor anne. Korkuyorum. Sanki çocuğun nefes almasını bile istemiyor.
Canım ne yapsın? Kafası götürmüyordur adamın.
Neden her şeyde onu savunuyorsun baba?
Sen de neden oto çöpe takılıp ikide bir böyle zırıl zırıl yalancıktan?
Bu da mı yalan baba? Bu da mı yalan? Bazen benim kızın olduğumu unuttuğunu düşünüyorum baba. Unuttuğunu.
Ben de işimizi ve servetimizi kimin kurtardığını unuttuğunu düşünüyorum.
Aa Metin sen miydin oğlum? Hay Allah.
Unuttunuz tabii.
Ama sen de takdir et oğlum. O kadar rahat girip çıkamayız. Nihayet
Ama önceden...
o başka. O mecburiyet durumu, o ayrı. Aa, hay Allah, ben de çene yapıyorum. Girsene içeri evladım, gir buyur. Ben kahvelere bir bakayım. Ne yaptı bu kız, hay Allah.
Peki.
Niye gelmiş biliyor musun? Seninle evlenmek istiyor.
Yavrum, oy yavrum meleğim. Canım kızım.
Ne demek gelmiyorum lan? Ne demek?
Ama Can yalnızsın.
Ulan sen böyle özellikle mi yapıyorsun? Enayi mi? Hem bütün sülalene bak, üstüne dadılık yap. Al lan, enayi miyim ben ha? Enayi mi? Hadi gidiyoruz.
Nereye? Nereye gidiyoruz?
Hiç.
Ne yapıyorsun sen? Niye geldik buraya?
Sus artık. İn hadi.
Ama...
İn dedim. Yürü. Ver bebeği ona.
Ne? Hayır.
Ver dedim.
Hayır.
Ver dedim.
Hayır.
Eğer o bebeği vermeden gidersin, öyle şeyler yaparım ki bu hem bebek, hem sen hem de ailen için felaket olur. Anlıyor musun beni? He? Anlıyor musun?
Hayır. Hayır.
Ver dedim.
Bırak.
Yürü.
Bırak dedim.
Yürü.
<laughs> Bırak beni.
Yürü. Geç.
Bırak beni. <laughs> Oğlum. Can.
Yapma ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.